Aman Tanrım kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. İyi seyirler.
Aşk Mantık İntikam, Türk yapımı romantik komedi türündeki televizyon dizisidir. Dizinin başrollerinde Burcu Özberk, İlhan Şen, Burak Yörük ve Melisa Döngel yer almaktadır. Biz de bu oyuncuların kimler olduklarını, gerçek hayattaki sevgili ve eşlerini sizler için araştırdık. İyi seyirler. Melisa Döngel, dizide Çağla Yılmaz'ı canlandırmaktadır. Şu anda kendisi yirmi bir yaşındadır. İlk olarak iki bin on altı yılında Hangimiz Sevmedik dizisinde Sevtap karakterini canlandırmıştır. Daha sonra iki bin on yedi iki bin on sekiz yılları arasında Kanal yedide ekranlara gelen Elif dizisinde Süreyya'yı canlandırmıştır. Bu dizi dışında Bizim Hikaye, Aşk Ağlatır, Sen Çal Kapımı, Sadakatsiz gibi yapımlarda da oynamıştır. Güzel oyuncu şu anda iş adamı Deniz Şahin'le birliktedir. Birlikte oldukları fotoğrafları Instagram hesaplarından paylaşmaktadırlar. Günay Karacaoğlu dizide Zümrüt Korfalı'yı canlandırmaktadır. Şu anda kendisi elli yaşındadır. bin dokuz yüz doksan bir yılında Müjdat Gezen Sanat Merkezi'ne girip bin dokuz yüz doksan beş yılında mezun olmuştur. iki bin iki yılında yayımlanan Yarım Elma dizisinde canlandırdığı Gonca karakteriyle büyük bir ün kazanmıştır. İlk olarak bin dokuz yüz doksan dört yılında Şehnaz Tango televizyon dizisinde oynamıştır. Bunun dışında Yeditepe İstanbul, Hemşire Mary, İstanbul'un Altınları, yirmi Dakika, Avrupa Avrupa, Roman Havası, Yaşamak Güzel Şey, Gençliğim Eyvah, Hayati ve diğerleri gibi yapımlarda da oynamıştır. bin dokuz yüz doksan üç iki bin dört yılları arasında kendisi gibi oyuncu olan Şevket Çoruh'la evli kalmıştır. Çiftin Gülenay Çoruh isminde bir kızları dünyaya gelmiştir. Burak Yörük dizide Çınar Yılmaz'ı canlandırmaktadır. Şu anda kendisi yirmi altı yaşındadır. Arnavut kökenli Türk sinema ve dizi oyuncusudur. İlk olarak iki bin iki yılında Sırlar Dünyası isimli diziyle kariyer hayatı başlamıştır. iki bin on yedi yılında yayınlanan dört N bir K dizisinde canlandırdığı Barış karakteriyle oldukça sevilmiştir. Bu dizi dışında Baraj, Dayan Yüreğim, Ben Onu Çok Sevdim, yirmi Dakika, Şeytan gibi yapımlarda da oynamıştır. Aynı zamanda Zeynep Bastık, Rain Man, Baran Bayraktar gibi ünlülerin video kliplerinde oynamıştır. Ünlü oyuncu daha önce YouTuber olan Sibel Çetinkaya ile birlikteydi. Fakat çift ayrıldı. Şu anda ise Avusturya'da yaşayan Türk model Elif Aksu ile aşk yaşamaktadır.
Zeynep Kankonde dizide Menekşe Erten'i canlandırmaktadır. Şu anda kendisi kırk bir yaşındadır. İlk olarak iki bin beş yılında beşinci Boyut isimli televizyon dizisinde yer almıştır. iki bin on dört iki bin on beş yılları arasında yayımlanan Ulan İstanbul dizisinde Şehriban karakteriyle oldukça sevilmiştir. Bu dizi dışında Kayıp, Şeref Meselesi, Kiraz Mevsimi, Dada Dandinista, Görevimiz Komedi, Altın Soylar, Familya, Yeni Gelin, Kuzey Yıldızı İlk Aşk gibi yapımlarda da oynamıştır. Birçok tiyatro oyununda ve sinema filmlerinde de rol almıştır. Başarılı oyuncu iki bin dört yılında Kongolu olan Christine Kankonde ile dünya evine girmiştir. Çift iki bin on beş yılında boşanmıştır. Bir tane kızları bulunmaktadır. Burcu Özberk dizide Esra Erten'i canlandırmaktadır. Şu anda kendisi otuz bir yaşındadır. Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet Konservatuvarı Tiyatro Bölümünden mezun olmuştur. Burcu Özberk ilk ekran deneyimini iki bin on üç yılında Muhteşem Yüzyıl dizisinde yaşamış, bu dizide Hürcihan Sultan karakterini canlandırmıştır. Daha sonra iki bin on beş yılında Güneşin Kızları dizisinde Nazlı Yılmaz'ı canlandırarak büyük bir başarı elde etmiştir. Bunun dışında Şahane Damat, Badem Şekeri, Aslan Ailem, Direniş Karatay, Afili Aşk, Çocukluk gibi yapımlarda da rol almıştır. Güzel oyuncu şu anda işletmeci olan Murat Kazancıoğlu ile birliktedir. Mehmet Korhan Fırat dizide Ekrem Erten'i canlandırmaktadır. Şu anda kendisi otuz iki yaşındadır. Selçuk Üniversitesi Tiyatro Bölümünde eğitim görmüştür. İlk oyunculuk deneyimini iki bin on yılında rol aldığı Şefkat Tepe dizisinde Şahin Bulut karakteriyle kazanmıştır. Daha sonra Ekip bir dizisinde oynamış ve dizide Ali Babür karakterini canlandırmıştır. iki bin on yedi iki bin on dokuz yılları arasında yayımlanan Bizim Hikaye dizisinde Tufan karakterini canlandırmıştır. Bunun dışında Doğduğun Ev Kaderindir, Payitaht Abdülhamit, Mavera gibi yapımlarda da rol almıştır. Başarılı oyuncu uzun yıllar Dilara Büyükbayraktar'la birlikte olmuştur. Fakat çift ayrılmıştır. Birgül Ulusoy dizide Reyhan Korfalı'yı canlandırmaktadır. Şu anda kendisi elli yaşındadır. İlk olarak bin dokuz yüz doksan üç yılında Saygılar Bizden isimli televizyon dizisinde oynamıştır. Bu dizi dışında Aşk ve Mavi, Kırgın Çiçekler, Küçük Gelin, O Hayat Benim, Veda, Benim İçin Üzülme, Adını Feriha Koydum, Beşinci Boyut, Ömre Bedel, Yalancı Yarım gibi yapımlarda da oynamıştır. Aynı zamanda Yürekte Sızı, Kötüler Konağı, Çok Mu Komik, Şeytanın Çocukları, Bambaşka gibi sinema filmlerinde de yer almıştır. Başarılı oyuncu uzun yıllardır evlidir ve bir oğlu bulunmaktadır.
İlhan Şen, dizide Ozan Korfalı'yı canlandırmaktadır. Şu anda kendisi otuz üç yaşındadır. Bulgaristan'da dünyaya gelen oyuncu henüz iki yaşındayken İstanbul'a yerleşmiştir. Yıldız Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünde eğitim görmüştür. iki bin sekiz yılında katıldığı Türkiye'nin en iyi model yarışmasında finalist olmuştur. Ayrıca Bulgaristan'da düzenlenen Dünyanın En İyi Modeli yarışmasında Türkiye'yi temsil etmiş ve Avrupa'nın en iyi modeli seçilmiştir. Bir süre modellik yaptıktan sonra oyunculuk eğitimi almıştır. Oyunculuk kariyerine Şahin Tepesi adlı diziyle adım atmıştır. Ayrıca iki bin on dokuz yılında Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz dizisinde Erman Façalı'yı canlandırmıştır. Oyuncu daha önce hiç evlenmemiştir. Şu anda da sevgilisi bulunmamaktadır. Süleyman Atanısev dizide Yalçın Erten'i canlandırmaktadır. Şu anda kendisi elli iki yaşındadır. Eskişehir Anadolu Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Tiyatro Bölümünden mezun olmuştur. Mezun olduktan hemen sonra Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü'nde çalışmaya başlamıştır. iki bin dokuz yılında Ali'nin sekiz Günü isimli sinema filminde canlandırdığı Cemal Şan karakteriyle oldukça sevilmiştir. Bunun dışında Ustura Kemal, O Hayat Benim, Hayat Türküsü gibi yapımlarda da rol almıştır. iki bin on bir yılında İstanbul Devlet Tiyatrosu'na tayin olmuş, oyunculuk hayatına İstanbul Devlet Tiyatrosu'nda devam etmektedir. Oyuncu daha önce bir evlilik yapmıştır ve boşanmıştır. Şu anda bir kızı bulunmaktadır. Dizideki en sevdiğiniz karakteri yorum kısmına yazmanızı bekliyoruz. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.